Bircan Bali ile modacı Gülşah Saraçoğlu'nun pişti oldukları gece kulübünde saç saça kavga ettikleri iddia edildi. Dün sosyal medyada yayılan bir iddiaya göre aralarının limone olduğu bilinen Gülşah Saraçoğlu ve Bircan Bali, Mahsun Kırmızıgül'ün konserinde pişti oldu. Buzları eritmek için elini uzatan Bali, Saraçoğlu'nun, "Sen kimsin bana elini uzatıyorsun? Naylon magazinci," sözleriyle karşılaşınca ikili saç başa birbirine girdi ve araya girenler kavgayı zorla ayırdı. Sacit Aslan'dan aktarılanlara göre, Saraçoğlu'ndan intikam almak isteyen Bali ise Mahsun Kırmızıgül'ü de işin içine katarak konser sonrası Saraçoğlu'nun da bulunduğu gözler önündeki hayran görüşmesini, Mahsun ve Gülşah Saraçoğlu kuliste öpüşürken yakalandı, şeklinde bir iftiraya dönüştürdü. Dün hakkında yayılan bu habere Beyaz T V'de ekrana gelen "Söylemezsem Olmaz" programında yanıt veren Bircan Bali, "Yapmadığım şeylerden dolayı iki haftadır sürekli haber oluyorum. Yaptıklarımızla haber olmamız okey ama yapmadıklarımızla haber olmamız komik oluyor. Geçtiğimiz hafta sonu yapılan haber ve dün yapılan haberle uzaktan yakından ilgim olmadığını buradan söyleyeyim. Hiç haberin ismini de vermeyeyim, haberin cismini de vermeyeyim. Sadece bizi izleyenler için açıklayayım. Ben öyle birine elimi uzatacağım. Sen kimsin ya? Sen kimsin de günün sonunda elimi uzatacağım. Yok öyle bir şey tabii ki, şeklinde konuştu. Bali, Uraz Kaygılaroğlu ile ilgili yazılan haberlere de, uzaktan bile görmediğim insanlarla beni yazmayı da kesin. Alakam yok, yanıtını verdi.